Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Tebareke ve Teala fi muhkemil kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Feminen nâsi men yekûlu rabbena âtina fid dünya ve mâ lehu fil âhireti min halak. Ve minhum men yekûlu rabbena âtina fid dünya haseneten ve fil âhireti haseneten ve qina azâben nâr. Ulaike lehum nasibun mimma kesebu vallahu seri'ul hisab. Sadakallahul azim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Raditu billahi rabba ve bil İslami dine ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve rasule. Allah Azze ve Celle hamd Resulüne, aline, ehli beytine, ashabına, bugüne kadar yaşamış, bugün yaşamakta olan ve bundan sonra yaşayacak olan, gayesi Allah Celle Celaluhu'nun rızası, derdi Allah Celle Celaluhu'nun davası olan bütün Müslümanların üzerine salat ve selam olsun inşallah. Evet, hatırlanacağı üzere konumuz, kavramımız dünya hayatı, dünya kavramıydı ve dünya hayatı ve dünyevileşmek konusunu bu kavramın içerisinde incelemeye çalışıyorduk. Geçen dersimizde de konuya bir giriş yaptık. Kelimelerin, kavramların üzerinde durmaya çalıştık. Ve orada da ifade ettik ki bizlere verilen hayat iki aşamadan oluşuyor. Birisi gerçekten adi ve geçici olan dünya hayatı, öbürü ise gerçek anlamda hayatı ifade eden, lezzetleri ifade eden, bitmek ve tükenmek bilmeyen ahirette cennet hayatı. Evet, dolayısıyla bizlerin hayatı aslında iki aşamadan oluştuğunu ifade etmiştik. Dolayısıyla dünya hayatının bu noktada bizlere önden verilmiş, imtihan edilmek üzere verilmiş bir imkan olduğunu İslam bize öğreterek asla ahiret hayatını ve oradaki yaşamı ihmal etmememiz gerektiği konusunda birçok ayeti kerimesiyle bizleri uyarmaktadır. Ama ne hazin ki tarih boyu insanların gerçekten aldanış noktalarının en önünde dünya hayatına aldanmak yer almaktadır. Yani dünya hayatına niye geldiğini anlayamadan, niye yaşadığını kavrayamadan ya da onun güzelliklerinden kafayı ya da onun dertlerinden kafayı kaldırıp da nereye gidiyorum diye kendisine soramadan bir hayat yaşadıkları için maalesef tarih boyu insanların en büyük aldanış sebeplerinden bir tanesi dünya hayatına aldanmak olmuştur. Nefse, şeytana ve diğer etkenlere de insanlar elbette ki aldanmışlardır. Fakat bunların en arasında en çok insanı aldatan noktalardan bir tanesi de dünya hayatı olmuştur. İşte bunun için bizlerin de en büyük derdi gerçekten konuşulduğunda, dertleştiğimizde hep dünyanın dertleri, ihtiyaçları, sıkıntıları ya da dünyalık istek ve arzular olduğunu her konuşanın konuşmasında görebiliyoruz. Her konuştuğumuz insanda bu serzenişi hissedebiliyoruz. Öyleyse tabii ki burada bu konuda bir derdimiz olduğu apaçık, bir problem olduğu apaçık. Zaten maalesef dünya hayatını doğru değerlendiremezsek, geçen dersimizde de ifade ettik, onu doğru şekilde yönetemez, onu doğru şekilde yönlendiremezsek tehlike, bunun bizi götüreceği tehlikenin dünyevileşmek olduğunu ifade etmiştik. Peki dünyevileşmek ne? Dünyevileşmek öyle bir durum ki artık Allah'ı ve dinini bir kenara atarak sizlerin varsa yoksa dünya için çalışmasıdır. Bizlerin varsa yoksa dünya için çalışması, Allah'ı ve ahiret gününü unutmasıdır. Ve bunun neticesi olarak da helal haram demeden, hesap kitap demeden, cennet cehennem hissetmeden bir hayat yaşamaya başlamasıdır ki işte bu dünyevileşme, dünya hayatına kul ve köle olmamız anlamına gelmektedir. Hafizan Allah. Öyleyse bu dünya hayatının doğru şekilde yönlendirilmesi lazım. Herkesin de ortak derdi bu olduğuna göre konuşmalarında genelde insanların şikayet ettiği şey dünya hayatı olduğuna göre, geçimi, yaşamı, derdi, tasası ve sıkıntısı olduğuna göre bizlerin dünya hayatını çok iyi bir şekilde nasıl yöneteceğimizi, nasıl yönlendireceğimizi öğrenmeye ihtiyacımız var demektir ki en büyük şikayetimiz de hep bu yönde. Evet, öyleyse benim güzel kardeşlerim, burada İslam'ın bize öğretmiş olduğu en baş gelen derslerden, verdiği eğitimlerden birincisi şu: bizim hayatımız buradan ibaret değil. Biz iki aşamalı bir hayata sahip kılınmışız. Ve önceki hayat, dünya hayatı dediğimiz bu hayat, Gerçekten denenmemiz, sınanmamız üzere nasıl davranacağımız, nasıl sınanacağımızın ortaya çıkartılması anlamında önceden verilmiş bir hayat. Ve muhakkak günü gelecek, yok olacak, kaybolacak, elimizden kaçacak, gidecek ve göçecek. Ve sonunda ahiret hayatı dediğimiz, evet sonradan gelecek. Evet bunun akabindeki amellerimize göre karşımıza çıkacak olan hayat, fakat sonsuza dek sürecek. Artık imtihan, artık ibadet, artık itaat, artık teslimiyetin bizden istenmeyeceği, sonsuza dek içerisinde yaşayacağımız, mutlu olacağımız bir hayat. Bir hayat. Evet işte bizim hatamız bunu burada elde etmeye çalışmak. Birçok insanın aldandığı, kandığı nokta tam da burası. Bunun için dünyaya kul ve köle haline geliniyor. Dolayısıyla bizim için ahiret hayatının üstün olması, dünya hayatının da ona bir tarla olması, dünya mezratul ahira, ahiretin tarlası halinde bizler tarafından kullanılması gerekirken maalesef işte bu dengeyi, bu yönetimi nasıl yönlendireceğimizi anlayıp beceremediğimizde tek sanki yaşam yeri, sanki cenneti elde edeceğimiz yurtmuş gibi işte dünyaya bağlanabiliyor. Onun kulu kölesi haline böylelikle gelebiliyoruz. Şimdi halbuki dünya hayatı elbette ki nimetlerinden de istifade edeceğimiz ve Allah'ın istediği şekilde o nimetleri kullanacağımız, önden nimetlendiğimiz bir yurttur aynı zamanda. Aslında önden daha iyi tefekkür edersek önden provasını yaptığımız bir yurt. Gerçek nimetlerin provasını yapıyoruz. Çünkü aslında bakıldığı zaman hayat hayat değil. Bunu hepimiz de çok iyi biliyoruz. Ama maalesef bu konudaki doğru düşünceye, doğru bilgiyi, doğru pencereden bakmadığımız için ya da doğruya Allahu Teala'nın bu ayetlerine, bu bilgilere kulak vermediğimiz için bir türlü işimiz de doğrulmuyor aslında. Şimdi dedik ya önden provası. Evet, çünkü burada ölüm var, orada ölüm yok. Hayat demiş olduğumuz şeye şu an sahibiz. Fakat ne olacak biliyoruz ki yok olacak, bitecek. Yine Gençlik ve güzellik dediğimiz şeye sahibiz. Ama biliyoruz ki bu da gidecek, ihtiyarlayacak, insan çökecek. Halbuki öbür tarafa baktığı zaman o hayat ne bitecek, ne o gençlik, ne o güzellik insanın elinden gidecek. Öyle değil mi? İşte gerçek hayatın o zaman orada olduğunu insan ne yapabiliyor? Kestirebiliyor. Kestirebiliyor. Evet. Öyleyse burada ne yapıyor? Burada onun bir provasını yapıyor. Benim güzel kardeşlerim. Evet. Onun bir provasını. Yani dünya hayatı aynı zamanda cennet nimetlerinin de bir provasını, önden bir provasını yaptığımız yer. Evet. Ama bu duygu ve düşünceleri kaybettiğimizde, yani tek olarak bu dünya, bu dünya, bu dünya dediğimizde öbür tarafı hesaba katmadığımızda, orası gönlümüzden uçtuğunda, orası gönlümüzden silindiğinde hafizan Allah, işte biz dünyanın kulu ve kölesi haline bu vaziyette gelmiş oluyoruz. İşte birçok insan dünyayla bu cihadı, dünyayla yaptığı bu kavgayı, içinde dünya sevgisine karşı bu mücadeleyi, hayatında o dünya meşguliyetini doğru şekilde yönlendiremeyi beceremediği için sınavı kaybediyor. Sırada sınavı kaybedecek kişilerden biri de sen ya da ben olmamalıyız. O zaman bu konuda İslam bize nasıl bir inanç, nasıl bir bakış açısı yüklüyor ve ne gibi kurallar getiriyor hayatımıza? Neden getiriyor? Bunları öğrendiğimizde aslında bizi Allahu Teala dünyaya kul ve köle olmaktan koruyor. Dünyaya kul ve köle olmaktan bizi korumuş oluyor. Üç kuruş için adi kahpe bir insan olmaktan bizi koruyor. Evet. 3 kuruşluk menfaat için paha biçilmez nimetleri terk etmekten bizi korumuş oluyor. Nereden baktığımız çok önemli. Ama biz bunları bilmeyince sanki kısıtlandık, sanki işte şöyle oldu, böyle oldu, özgürlüğümüz elimizden gitti. İşte rahat yiyemeyeceğim, rahat gezemeyeceğim, rahat içemeyeceğim gibi. Böyle zannediyoruz. İşte bu bizim ne yapıyor? Cehaletimizi de aynı zamanda ortaya koymaktadır. Evet benim güzel kardeşlerim, öyleyse aslında bakıyoruz demek ki bir yanda cennetin provasını yaparken bir yanda değil mi? Bu nimetler. Bir yanda da büyük bir denemenin içerisinden geçiyoruz. Büyük bir sınavın içerisinden geçiyoruz. Evet, bazı insanlar bütün gayretlerini münhasıran dünyaya harcıyorlar. Dünyaya niye geldiklerini bile öğrenemeden dünyadan göçüp gidiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Anlayamamış adam. Niye geldiğini anlayamamış bu adam. Gelmiş gitmiş. Zaten şöyle konuşuyor ya çoğu insanlar. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Gidiyoruz kıyamete de dayı ne üzere gidiyoruz abi kıyamete? Yani bu kadar basite indirmiş bir vaziyette hayat yaşayabiliyorlar. Maalesef. Evet, onun için İslam bakın bütün bu durumlardan bizi korumak istiyor. Yani burada Kur'an ve sünnetin zemmettiği dünya Allah'ın bir nimet olarak verdiği, cennet provası olarak yaşattığı şey değil. Kur'an ve sünnetin bu noktada zemmetmiş olduğu dünya bize gerçeği unutturan, gerçeği öğrenmekten alıkoyan, gerçeğe uymaktan bizi uzaklaştıran o dünyadır. İşte bu yönüyle Allahu Teala dünyayı lanetlemiştir. Dünya ve içindeki her şeyi de lanetli demiştir. Hadis-i şerifte Peygamberimiz de öyle buyurmuştur. Dünya lanetlidir. Dünyanın içindeki her şey de lanetlidir. Ancak Allah'ı zikretmek ve ona kulluk etmeye yardımcı olan şeyler müstesna, geri kalan bütün dünya Allah Teala tarafından lanetlenmiştir. Evet, çünkü gerçekten öyle bir lanetlik bir yer ki, lanetlik bir şey ki, düşünsenize sahibine küfrettiriyor, sahibini inkar ettiriyor, sahibine ortak koşturtuyor, sahibine değiştirtiyor benim güzel kardeşlerim. Sahibine değiştirtiyor. İşte o yönüyle dünya öyle lanetli bir yer ki ve insanı hafizan Allah gerçekten imandan, hidayetten kopartıp ebedi cehennem dediğimiz bir şeye düşecek, bir adiliğe, bir kaypaklığa kadar iletmiş oluyor. Yoksa ahiret için yapılacak olan amelleri ve işleri Allah'ı ve ahiret gününü unutturmayan ve onun için yapılması gereken amelleri engellemeyen, aksatmayan dünya hayatı meşru bir nimet, hatta bir saadettir. Meşru bir nimet, hatta bir saadet. Niye meşru bir nimet dedik? Bakın, çünkü cennetin provasını yapıyoruz aynı zamanda. Değil mi? İnsan yeter ki şu düşünce ufkuna ulaşabilsin. Evet, az önce bir örneğini de verdik. Gerçekten insan güçlü ve kuvvetli çağında olduğu zaman gözü bir şey görmüyor ama az yaşlanmaya başladığı zaman, az elden ayaktan düşmeye başladığı zaman ha diyor. Demek ki erkekliğin bittiği yere doğru ben varıyorum diyor. Yani erkeklik, kabadayılık, yani bütün bunların hepsinin bir dönemin, değil mi? Bir dönemin sadece bir eğlencesi olduğunu, dünyalık bir eğlencesi olduğunu anlayabiliyor. Bakıyor ki artık o güç, o kahramanlık kendisinde yok. Elden avuçtan gidiyor. Ama evet, zamanında Allah-u Teala ona o gücü, o imkanı verdi. Ama bu kanunu da koydu ki onun beli bükülecek, onun boynu eğilecek, onun kemikleri eriyecek, onun vücudu titreyecek. Çünkü bu Rabbine dönüşü ona hatırlatacak. Rabbine döndüğünü o kula hissettirecek.
Ve insan da buradan tefekkür edecek. Diyecek ki yani hiç gücüm bitmeseydi, hiç gücüm tükenmeseydi nasıl olurdu mesela? Hiç gençliğim, güzelliğim kaybolmasaydı nasıl olurdu acaba? Acaba dünya hayatında olduğu gibi hiç çalışmasam, değil mi? Hiç çalışmasam, böyle bir şey olmasa nasıl olur acaba? İşte burası benim güzel kardeşlerim. Ne istiyor insan? Ölmek istemiyor değil mi? Hiç ölmesem mesela nasıl olur diyor. Ölmek de istemiyor. İşte burası aslında bir yurdu tarif ediyor insan. Fıtratından bir yurdu tarif ediyor. Burası ne? Burası cennet yurdu. İşte orada bu istediğimiz her şey olacak. Yine tabii ki en büyük derdimiz tabii hepimiz güçlü, kuvvetli olduğumuz zaman değil mi? Yani çalışmaya muhtaç olmadığımız zaman, imkanlar istediğimiz gibi olduğu zaman sürekli durmadan birbirimize kavga ederiz. Yani sürekli birbirimize sataşır dururuz aslında. Allahu Teala cennet için aynı zamanda ne diyor? Biz onların kalplerindeki kini söküp attık. Onlar koltuklarda birbirlerine kardeş olarak da otururlar. Evet, dünyada zengin insanlar kısmen bu provayı yapıyorlar ama dikkat edin onların da düşmanları, başındaki düşmanları bitmiyor. Öyle değil mi? Yani cennet öyle bir şey ki herkes bu imkana kavuşmakla beraber aynı zamanda düşmanlıktan da emin olmuş oluyor. Karşılıklı koltuklara oturan kardeşler olarak otururlar diyor Allah Azze ve Celle. Gerçekten mükemmel bir tanım yapmış oluyor bize. Evet, onun için güzel kardeşlerim burada dünya hayatının bize niye verildiği değil mi? Asıl hayatın neden ahiret hayatı olduğu, niye geldiğimiz ve bunlara dikkat etmezsek, bu bilgilere dikkat etmezsek dünyanın kulu ve kölesi olacağımız, dünyanın kulu ve kölesi olacağımız ve bu sebeple Rabbini inkar eden, Rabbine ortak koşan, Rabbini unutan, ona sırt çeviren, ona başka şeyi tercih eden insanlardan olma tehlikesini her daim taşıdığımızı aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor. İşte gerçek anlamda iman nedir? İman insanı gerçekten disipline etmektedir. Allah'a ve ahiret gününe iman o altı şartın, o altı iman şartının en önemli ilk iki maddesidir. Allah'a ve ahiret gününe iman. Sonra meleklere, kitaplara, peygamberlere iman bunlardan sonra gelir. Bunlardan sonra gelir. Çünkü bu ikisi bakın, bu iki iman şekli dediğimiz Allah'a ve ahiret gününe iman. Hayattan kalksa ki biz ahiret kavramını da bunu anlatmaya çalışmıştık.
Bunu farz-ı muhal kaldırdığımızı olmadığını varsaysak, evet biz gene bu hayatı yaşasak, ölsek gitsek. Yani nereden geldik, kim getirdi bizi buraya ve nereye gittik? Yok olsa bitse. Hiçbir şey anlam kazanmıyor benim güzel kardeşlerim. Hiçbir şey anlam kazanmıyor. Akıl sahibi bir kul için, aklını kullan için. Değil mi? Nereden geldiğini insan ne biliyor, kimin getirdiğini ne biliyor, nereye gittiğini ne biliyor. Öyle mi? Ve neye inanmış oluyoruz? İşte öyle doğduk. Değil mi? Totalde neye inanmış oluyoruz o zaman? Ha, öyle doğduk, geldik işte yaşıyoruz. Ölüyoruz, gidiyoruz yani. Ölüyoruz, gidiyoruz. Ya da işte ölüp gitmeyi kabul edemeyenler bu boşluğu şöyle doldurmaya çalışmışlar. Bu boşluğu şöyle. Ya işte iyi bir insan olarak yaşarsan yine tekrar bir insan olarak geliyorsun. İşte kötü bir insan olarak yaşarsan da hayvan olarak geliyorsun filan diye böyle. Böyle reenkarnasyona inanmaya filan çalışmışlar. Yani ne kadar saçma sapan inançlar yani görüldüğü üzere yani. Görüldüğü üzere. İyi insan olarak yaşadığı adam iyi insan olarak döndü, bir daha niye kötü oldu o zaman? Yani böyle değil. Böyle değil. Halbuki bu iki inançla dünya hayatının yoluna girdiğini görmüş oluyoruz. Dünya hayatının değil mi? Nereden geldik? Allah bizi gönderdi. Niye gönderdi? İmtihan etmek üzere gönderdi. Nereye gideceğiz? Ona döneceğiz, ona gideceğiz, ona hesap vereceğiz. Evet, ona kulluk edersek onun gerçek nimetlere ereceğiz. Yok, ona isyan eder, ona küfreder, ona ortak koşarak ölürsek ebedi azaba gideceğiz. Herkes hak ettiği yere gitmiş olacak. İşte bu insanı düzene koyan, bu insanı disipline eden ve böylelikle dünya hayatını doğru değerlendirmeye iten etkendir benim güzel kardeşlerim. Evet, peki iman ettiğini söyleyen insanların hayatı niye düzene girmiyor değil mi? Yani burada konuşulacak o kadar çok konu var ki bu mesele altında, bu mesele başlık, bu başlık altında incelenecek. Niye birilerinin hayatı düzene girmiyor? Evet, çünkü onlar bu bilgilerden, bu gerçeği akletmekten ve idrak etmekten yoksun bir vaziyette sadece dilleriyle iman ettiklerini söyledikleri için. Neye inanıyor oysa ki? Kendi de bilmiyor neye inandığını. Ahiret neyi bilmiyor, dünya neyi bilmiyor, imtihan neyi bilmiyor. Bakın bu kavramların altı boş. Bunları anlamlandıramıyor, bunları manalandıramıyor. Bunları anlamlandırıp bunları manalandıramadığı için kalbi gönlü de dolmuyor. Değil mi? Şurası mahrum, şurası aç, şurası hissiz, şurası duygusuz kaldığı için. Değil mi? O kimsenin hayatı düzene girmiyor. O kimsenin hayatı düzene girmiyor. İşte bu noktada tabii ki kavram dersleri kavrama yani kavram kavrama dersleri diğer bir ifadeyle aslında kavram kavrama derslerinin ne kadar bizim için önemli olduğunu bu noktada da görmüş, anlamış oluyoruz. Evet. İşte bunlar insanın hayatından kalkınca insanın tek hedefi dünya haline geliyor.
Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. İnşallah şu ayetleri hatırlatarak burada da dersimizi noktalayacağız. Haftaya bu ayetlerin izahıyla kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Dedi ki Rabbimiz bakın Bakara suresi 200 ve 201. ayeti kerimeler. Bu konuyu ne kadar güzel bir şekilde işledi bize. Bismillah. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ. İnsanlardan kimileri var ki dedi bakın. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا. Rabbimiz bize hep dünyalık ver derler. Hep dünyada ver, hep dünyalık ver derler. Allah'tan sadece dünyayı isterler, dünyalık isterler. وَمَا لَهُمْ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ. İşte böyle kimselerin ahirette hiçbir nasibi yoktur. Öyle kimselerin ahirette hiçbir nasibi yok yani. Hiçbir nasipleri yok. Çünkü bu insanlar öyle bir dünyevileşmiş, öyle dünyanın kulu kölesi haline gelmiş ki Allah'a da dua ettikleri zaman Allah'ım beni affet, günahlarımı bağışla, bana da cenneti nasip et, bana hidayet nasip et, ya Rabbim sana kulluk nasip et. Yok. Bakın ne? Elini açtığında, eline dua ettiğinde Allah'ım şu arabayı değiştirmeyi nasip et, Allah'ım şu evi katlamayı nasip et, Allah'ım şu ticareti başarmayı nasip et, şu sınavdan geçmeyi nasip et diye, değil mi? Diye sadece böyle dua ediyorlar. Bakın namazı ve orucu da işleri yolunda gitsin diye kılıp tutuyorlar. İşleri yolunda gitsin diye. Ya söylesen lafta söylemezler sana. Benim işim yolunda gitsin diye ben namazı kılıyorum, orucu tutuyorum demezler sana. Umre'ye filan niye gidiyorlar biliyor musunuz? Umre'ye filan. Hani umreye gidiyorlar, hacca gidiyorlar ya umreye filan. O kadar yaptığı pislik belki örtülür. Hani bir daha yeni pislikler yapmaya yeni sayfa açılır gibi düşünmek için gidiyorlar. Ya da millet ne der diye. Bakın. Böyle insanların duası nasıl oluyor? Böyle insanların duası derdi de sadece ne oluyor? Dünyayı istemek oluyor. Dünyayı istemek oluyor. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ مِنَ الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَلَقٍ. Onların ahirette hiçbir وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ. Onların ahirette hiçbir nasipleri yok dedi.
Ayet devam etti. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ, İnsanlardan da bir kısmı da var ki şöyle derler, onlar da şöyle derler. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik, güzellik ver. İstemeyeceğiz mi dünya? Bak istiyorlar işte. <laughs> Rabbimiz bize dünyada da iyilik, güzellik ver. Ama ne yapmayacağız ahireti? Unutmayacağız. Unutmayacağız. Onun için amel etmeyi, onun için çalışmayı ihmal etmeyeceğiz. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ve bizi ateşin azabından koru derler. Rabbimiz şöyle dedi. اُولَٰئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا وَاللّٰهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ. İşte onlar için kazandıklarından hem dünyada da hem ahirette de onlara nasip vardır. Onların nasipleri hem dünyada da vardır hem ahirette de vardır. Vallahu seri'ul hisab, şüphesiz Allah'ın hesabı çok süratlidir dedi. Bakara suresi 200, 201 ve 202. ayeti kerimelerde. İnşallah bir sonraki dersimizde bu ayetin manaları üzerinde durmaya devam ederek konumuzu genişletmeye devam edeceğiz. Rabbimiz dinlediklerini anlayan, anladıklarına göre hayatını düzenleyen ve ahiret için çalışan salih kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.